Yönetimin işi bundan sonra çok zor. Bir teknik adam değişikliği önümüzdeki günlerde konuşulabilir. Okan Hoca dün akşamdan bu tarafa çok tepki alıyor. Galatasaray'da her dönem iddia ediyorum bunu. Okan Hoca'nın birinci şampiyonluğunda da ikinci şampiyonluğunda da hatta birinci senesinde beşinci haftada beşinci Fatih Terim dönemleri işte kaçılmıştı. Bugün yine başladı ufak tefek şeyler. Önümüzdeki günlerde iddia ediyorum yine Fatih Terim sesleri çıkacak. Gelir gelmez buna bir şey diyemiyorum. Ama bir Fatih Terim.
Sen şu anda chat'i göremiyorsun belki Savaş abi ama yine <chuckles> bu tarz yorumlar geliyor, emin ol.
Bak ben görmediğim için telefondan olduğu zaman göremiyorum. Ama öbür türlü olsaydı şey yapabilirdim. Yorum yapabilirdim. Mutlaka ve mutlaka Okan Hoca'nın iki sezon şampiyonluktaki en ufak bir sallantısında Fatih Terim sesleri çıkıyordu. Ya Fatih Terim Galatasaray'ın efsanesi. Çok müzeye baktığın zaman şampiyonluklar, kupalar, 40'a yakın kupası var. Evet ama en ufak bir şeyde hem Fatih Terim'e zarar veriyor hem takımın hocasına hem şu anda zaten takımın teknik adamının ruh hali gerçekten iyi değil. Maç gününden bir gün önce basın toplantısında öyle sorulara maruz kaldı, öyle şeylere cevap verdi. Hani pek alışık olduğumuz şeyler değildi bunlar. Galatasaray'ın acilen toparlanması lazım. Nasıl toparlanması lazım? Şu andaki mevcut yönetim bir defa toparlayamaz burayı. Ben iddia ediyorum önümüzdeki günlerde Galatasaray'da bir olağanüstü seçim dönemine girebilir. Galatasaray yönetiminin içinde 5 başlılık var. O ocu, bu bucu. Bunu yöneticinin bizzat kendisi söylüyor. Hiç böyle bir durum görmedim diyor. Yani bak burayı çok net söylüyorum. Rekor oyla seçilmiş Dursun Özbek yönetiminde şu anda 4-5 başlılık var. Birbirini çekemeyenler, birbirinin arkasından konuşanlar, birbirinin içinden iş çevirenler, aldığı arabasını değiştirdiğini şikayet edenler. Ya artık Galatasaray yönetimine gelirken herhalde bundan sonra mal varlığını falan filan açıklamak gerekiyor. Ben 1996-97'den beri Galatasaray camiasının içindeyim. Galatasaray camiasına Renault arabayla girip neredeyse zırhlı Mercedes'le ayrılan yöneticiler biliyorum yani. Evet, bunların çoğu kendi kazanmış da olabilir, farklı işler olabilir. Ama bu kadar iddiaların, bu kadar tartışmaların olduğu bir yönetim olmaması lazım. İki sezon şampiyonluğun güç zehirlenmesini yaşıyorsunuz. Net bir şekilde söylüyorum. Cenk Ergünler'de, Ayhan Akman, Cenk Ergün 2 ay konuşmadı. Geçen hafta konuştu. Bütün benimle ilgili şunlar var, bunlar var, bunları söylüyorlar. İbrahim Hatipoğlu keza aynı şekilde. Başkan aynı şekilde. Kerem Aktürkoğlu sosyal medya hesabından paylaşım yapıyor. Ayhan Akman'ın ben hep söylüyorum ne iş yaptığını bilmiyorum. Young Boys deplasmanında devre arasında saçını düzeltirken görüyorum. Kimin ne iş yaptığını bilmiyoruz Galatasaray'da. İletişimsizlik var, doymuşluk var, güç zehirlenmesi var. Bu ortamda Galatasaray başarılı olamaz. Galatasaray'ın acilen fabrika yollarına dönmesi lazım. Yoksa Adnan Polat dönemindeki Brutus dönem yönetim içinde Galatasaray'da başkana karşı bir dönem olmuştu orada ama herkes belliydi. En azından Mehmet Helvacılar, Adnan Polatçılar. Burak Elmas da aynı.
Dursun Özbek bir önceki döneminde kulüpten çok kötü gitmişti. Galatasaray tarihinin en kötü olup başkan olarak ayrılmıştı. Bugün de 2 sezon şampiyon takımın başkanı şu anda çok zor durumda. Hiç uzaklarda aramayacak. Hani bir şarkı var, kendi ettim kendim buldum diye. Sayın Başkan, kendiniz ettiniz kendiniz buldunuz. 2 şampiyonluk kazanan bir başkan olarak kadronuzu değiştirdiniz. Erden Timur'u yolladınız. Kulüp içinde her gün bir personel aldınız. Bakıyorum şimdi başkanın, hocanın yardımcısı var, yardımcıları var, iletişimcisi var, iletişimcisinin yardımcısı var ama kocaman bir iletişimsizlik var Galatasaray'da. Her gün bir adam var. Florya çalışan. Gelirken Burak Elmas döneminden kulübe 300-500 arası, tam sayıyı bilmiyorum. Bu kadar adam mı çalışır? Burada fazla dediniz. Siz şu anda neredeyse o sayıyı iki katına çıkardınız kulüp personeli olarak. Yani bunlarla Galatasaray başarılı olamaz. Galatasaray'ın acilen fabrika ayarlarına dönmesi lazım. Galatasaray bu gibi durumlardan, bu gibi krizlerden başarıyla çıkmasını bilmiştir. Ama kenetlenerek, ama sevgiyle. Galatasaray şu anda sevgi ikliminden uzaklaşmış vaziyette. Bu birliği yakalaması için ben iddia ediyorum Galatasaray önümüzdeki günlerde, yani rekor öyle seçilmiş bir başkan ve yönetimine bunu söylemek istemiyorum ama 3 aylık bir yönetimin içinde 4-5 başlılık olduğunu bizzat bana söyleyen yöneticiler var. Birbirlerini çekemeyenler, geçmişte en iyi arkadaş olup geçmişte beraber aynı dernekte yöneticilik yapmış, beraber olmuşlar, birbirlerine başkanlık yapmışlar. Yani bunu toparlayamazsınız, başarılı olamazsınız. Futbolu konuşmak istiyorum ama futbolun nesini konuşacağım. Futbolda Galatasaray Young Boys Galatasaray'a futbol dersi verdi. Futbol dersi verdi adeta. 10 kişiyle kaldığı zaman gol attı. Maç içinde Galatasaray'ın kanatlarını da, orta sahasını da, hücum hattını da ben burada Galatasaray'ın turu geçebileceğini şundan ümit ediyordum. Oradaki maçta savunması çok zaaflar vermişti. Ama bu maçta ahtapot gibiydiler yani. Öyle bir açılıyorlar, öyle bir kapanıyorlar. Kendi ceza sahasının içinde paslaşma yapıyorlar. Galatasaray bu turu kaybetmeyi hak etti. Young Boys bu turu geçmeyi fazlasıyla hak etti. Helal olsun diyorum. Ama futbolculardaki bu doymuşluğun sebebi araştırılmalı. Ben kibar kibar söylüyorum. Okan Hoca şampiyon teknik adam olarak çok ciddi bir zam aldı. 110 milyon TL maaşı yükseldi. Şimdi 2 senelik sözleşme yapıldı. Olası bir ayrılıkta tazminat davası çıkacak. Futbolcularda birçok futbolcu, yerli futbolcu Halil Dervişoğlu'nun oynamadan aldığı maaşı tartışıyor, konuşuyor. Burada bunlar ayarlanmalıydı. Bunu yapacak olan teknik adamdır. Bunu yapacak olan yönetimdir. Geçen seneki futbol takımındaki beraberliğin bu sene %10'u yok. Böyle olduğu zaman da başarı olmuyor. Önümüzde 2 hafta sonra, 3 hafta sonra bir Fenerbahçe maçı var. Arada milli ara var Allah'tan.
Evet.
Bu süreçte Galatasaray toparlanmalı. Bunu nasıl başarı?
Galatasaray'ın bir de Adana Demirspor deplasman mücadelesi var.
Adana Demirspor mücadelesi tabii ki bu moralsizlikle zor olacak. Deplasman maçı. Ama ben Tabii ki daha çok var ama birçok futbolcunun da yöneticinin de akıllarının Fenerbahçe maçında olacağını düşünüyorum. 3 hafta sonra arada milli maç var. Milli maç olmasa 15 gün sonra oynayacaktı. Yani arada transferler var. Bak transferleri hiç konuşmuyoruz. Galatasaray'ın dün akşamki futbolu, yeni transferleri Batshuayi de dahil Galatasaray'a vermedi. Gabriel Sara'yla o zaman şöyle bir şey ya. Her sene Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde ya da ön elemede oynadığı takımlardaki futbolcuları izliyor. Dün akşam Young Boys'un sol bekini çok beğendim. İsmi aklıma gelmedi şu anda. O zaman gidin onu da transfer edin.
Hajimi.
Gidin onu da transfer edin kardeşim o zaman. Her sene ya futbol takımında scoutlar var. Çok ciddi maaşlar alıyorlar, harcamalar alıyorlar. Futbolcu oturup buradan evden bilgisayardan futbolcu izleyelim onu. Ya da Young Boys maçını izledik. Ondan önceki sene Molde maçında bir oyuncu beğenilmişti. Şimdi ismi aklıma gelmedi. Yani Galatasaray dün akşam her yönüyle sınıfta kaldı. Maçtan önceki yaptığı paylaşımlar, maçtan sonraki yaptığı paylaşımlar, maç içinde Okan Hoca'nın yaptığı açıklamalar her şeyle sınıfta kaldı. Ben inşallah buradan toparlarlar. B planı nedir bilmiyorum. Transfere saldırmak hemen tabii ki olmaz. Ama 30 milyon euro harcadığın iki tane transferin bu kadar tartışılı olması iki maçta çok üzücü bir durum. İnşallah Galatasaray iyi yola geçer. Birçok mutlaka soru vardır, yorumlar vardır. Bunlarla da ilgili aslında bir şey varsa söylemeye ben hazırım.
Hı hı. Tabii ki yorumları okuyayım ama yorumların tamamı, ya tamamı demeyeyim ama birçoğunda teknik direktör değişimiyle alakalı yorumlar var. Acil günü kurtarmak adına bir Alman hoca getirilmelidir yazmış birisi. Onun dışında Fatih Terim gelsin ne olur demiş. Bu yönetim ile olmaz. Okan ile oynayan ve oynamayan bazı oyuncular ile bağlar kopmuş şeklinde yorumlar var. Tabii ki yani teknik direktörden çok fazla.
Fatih, yani Fatih Terim kaç oldu bilmiyorum ama Rize Spor maçında ikinci geldikten sonra ayrıldı. Ben ceketimi astım bir daha o ceket orada asılı kalacak demişti. İki kere daha gitti geldi. 4. Beşinci dönemi için mutlaka eğer Fatih Terim boştaysa bu söylemler yapılacaktır. Ben açıkçası gelip gelmeme konusunda buradan sonra 5. kez Fatih Terim'in gelmesi doğru olur mu yanlış olur mu çok bilmiyorum. Ama gelişi de olay, gidişi de olay oluyor Fatih Terim'in. Bunu kabul etmek lazım. Yani hem gelişi hem gidişi. Yani Okan Hoca'nın her başarısız demeyeyim ama iki tane üç tane çok ciddi böyle kaybedilen puanlardan sonra Fatih Terim'in hashtagleri açılmasında bile Galatasaray şampiyon olmuştu. Bu sezon ben bunu dün maçtan önceki yaptığım yayında söyledim. Şu maç kaybedilmiş olsa ilk gelen isim yine Fatih Terim ismi haklı olacak diye. Ama o izleyicimiz kimdi bilmiyorum. Bir Alman ekolüne bir disipline ihtiyaç var. Fatih Terim'in de tabii ki takımda ciddi bir otoritesi vardır. Ama Fatih Terim gelecek, Fatih Terim de tartışılacak. Şu anda bu takım toparlanabilmesi kolay değil. Bu takımı şu anda böyle oyuncular aynı. Niye bu kadar düştü? Gidenler var. Zaha'nın durumu belli değil. Hakim Ziyech mutsuz. Takımda mutsuz oyuncu çok fazla. Fatih Terim gelse kısa vadede bir değişiklik yapabilir mi bilmiyorum ama ben Fatih Terim'in 5. kez gelmesini açıkçası çok fazla doğru bulmuyorum.